Crazy Heart.
2 numara, son yarışlarında başarılı dereceler elde etmiş bir performans sergileyen bu at, mesafeye uygun bir şekilde yarışmaya katılıyor. Ayrıca jokeyinin deneyimi de ona avantaj sağlayabilir.
Mark My Memory.
4 numara, son yarışlarda gösterdiği performans dikkat çekici. Genç yaşına rağmen iyi bir form tutmuş durumda ve antrenörü de ona olumlu bir hazırlık süreci geçirmiş.
Grand Illusion.
3 numara, son 6 koşusunda güçlü bir performans gösterdi ve en son koşusunda birinci olarak dikkatleri üzerine çekti.
Moonrise Drive.
2 numara, son 5 koşusundaki tutarlılığı ve mücadeleci yapısıyla öne çıkıyor. İyi bir jokey ile avantaj sağlayabilir.
Little Steven.
1 numara, genel performansı ve handikabı sayesinde yarışta iyi bir sonuç alması muhtemel görünmekte. La Classica, 1 numara, son yarışlarda gösterdiği performans, bu koşuda öne çıkmasına olanak tanıyor. Jokey deneyimi ve atın form durumu onu favoriler arasında gösteriyor.
Lion's Law.
3 numara, geçmişteki dereceleri, özellikle de son 6 yarışındaki performansı göz önüne alındığında, dikkat edilmesi gereken bir seçenek. Hızını artırabilirse başarılı olabilir. Vahida of Mardan, 4 numara, son yarışlardaki dereceleri, bu koşuda da etkili olabileceğini gösteriyor. Antrenör ve jokey uyumu ile daha da öne çıkabilir.
Christmas Present.
1 numara, son yarışlarda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son 6 derecesinde sık sık zirveye oynadı.
Devil's Red.
5 numara, formu oldukça iyi. Önceki yarışlardaki birincilikleri ile öne çıkıyor. Kazanma ihtimali yüksek.
Go Stormin' Girl.
1 numara, bu at, son 6 koşusundaki performansıyla dikkat çekiyor. Özellikle, iki kez birinci gelmesi onun formda olduğunu gösteriyor.
Lady Atlantic.
2 numara, deneyimli bir yarışçı olan bu at, son 6 koşusunda sürekli iyi dereceler elde etti ve güçlü bir performansa sahip. Pranci Pants, 3 numara, bu at, kariyeri boyunca istikrarlı dereceler elde etti. Özellikle yakın geçmişteki iki ikincilik durumu, onun yarışa hazırlıklı olduğunu gösteriyor.
Runner's Heat.
5 numara, son koşusunda iyi bir derecelendirme elde etmesi, bu atın potansiyelini gösteriyor. Yüksek bir formda olduğu aşikar.
Lemon Bomb.
3 numara, son performansları oldukça dikkat çekici. Son derece istikrarlı bir yarış çizgisine sahip ve bu koşuda iyi bir şansı var.
Little Dixie.
4 numara, farklı yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Bu yarışta da sürpriz bir sonuç çıkartabilir. Elodin, 1 numara, son derece yetenekli ve hırslı bir at. Geçtiğimiz yarışlarda üst sıralarda yer aldı ve bu sefer de şansını deneyecektir.
Regimental.
4 numara, son yarışlarındaki performansı oldukça dikkat çekici. Handikapı da oldukça iyi seviyede ve sağladığı derecelerle bu yarışta öne çıkıyor.
Mystifier.
5 numara, geçmişteki kazançları ve son 6 derecesi, bu yarışta şansını artırıyor. Yüksek bir formda olduğu gözlemleniyor.
Ancient Man.
7 numara, son yarışındaki performansı etkileyici ve özellikle son 6 yarışta gösterdiği azimli koşular ile dikkat çekiyor.